Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekiyorum. Evet, yanlış duymadınız. Soru cevap videosu çekiyorum. Arkadaşlar, kanalıma hala abone olup beni izleyenler varmış. Duydum. Gördüm. Gözlerine şahit oldum. Hemen bir abone olup like atabilirler mi? Instagram hesabımda takip edebilir misiniz? Hadi bakayım. Bekliyorum. 3, 2, 1. Whoop. Video geçelim. Arkadaşlar, ilk sorumuz: Dragon City'den başka video çekmeyi düşünüyor musun? Hayır, düşünmüyorum şu an. Çünkü Dragon City kanalıyım. Ne bileyim. Hiç düşünmedim de düşünmeyeceğim. Klan logosunu değiştirecek misin? İkinci soruya geçelim hemen. Klan logosunu değiştirecek misin? Şimdi arkadaşlar, ben size söyledim. <clears throat> Söylemedim daha doğrusu. Bir video atacaktım. O da yüklenmedi nasıl olduysa. Arkadaşlar, ben size şöyle bir şey söyleyeyim. İstiyorsanız değiştireceğim. Ama istemiyorsanız da değiştirmeyeceğim. Yani sizin isteğinize bağlı bu. Bir dakika. Hemen. One. Okay, heh. Diğer sorumuz da bununla ilgili bir şey. Zaten klan logosunda şu hareketini yapmasını istiyorum. Bak şu hareket. Şuradan tam SS aldım. Ve SS alıp bunu koymayı düşünüyorum. Diğer sorumuz ise sence gururlu vampir ejderhası çöp bir ejderha mı? Yani 90 liraya verilebilir mi? Hayır, verilemez. İğrenç bir ejderha bence. Canı çok az. Yani canı dışında her şey mükemmel bir ejderha. Ama dediğim gibi çok beklediğimiz bir ejderhaydı. Yani bu kadar bence bekletilmesi garip oldu. Yani ben daha güzel elementler beklerdim bu ejderhada. Yani böyle bir nasıl diyeyim ben size, 30 levelde en az bir 40 bin 50 bin canının olmasını beklerdim. Yani o kadar da ben beğenmedim bir ejderha ama yine de güzel bir ejderha. Görünüş falan mükemmel bir ejderha. Onun dışında her şey güzel. Diğer sorumuz ise kaç yaşındasın? 10 yaşındayım ben. Siz kaç yaşındasınız, yorumlarda bekliyorum. Diğer soru bu. Ha, bu soruyu yaptık. <clears throat> Bundan başka YouTube kanalım var mı? Benim bildiğim kadar var. Aynen var. Onu da açıklamadaki linkten belki koyarım. 3 tane mi 2 tane mi ne varsa hatırlamıyorum. Onları da yani video atamıyorum. Neden? Çünkü başka bir yani şifresini unuttum. Yani daha açık söylemek gerekirse. Sonra hiç hero'm var mı? Yani kahraman ejderhan, oyunun en iyi ejderhaları var mı sende diyorsunuz. Arkadaşlar, benim en iyi ejderham neydi lan bunun ismi? Bir dakika. Lan neydi bunun ismi?
Gökyüzü Kralı Ejderhası en iyi ejderha. İkinci Tahıl Katili. Üçüncü ise normal benim test videosunu çekecek olduğum. Yani çekmiştim ama yüklenmedi nedense. Video hatta hemen test yapayım şuradan. Çekecek olduğum. Hatta çekemediğim diyeyim ben size. Ne ejderhasıymış? Kayalık ejderhası. Hemen testini yapalım. Arkadaşlar ben ejderhaya bayıldım gerçekten. Çok mükemmel bir ejderha. Canı dışında her şey çok mükemmel. Yani 30 level 21 bin biraz can biraz garip bir şey ama böyle 5 kere vurması çok iyi bir şey. Onun dışında ejderha dediğim gibi çok iyi. Ben hatta bir dakika, bizim sıfır vuranımız şu varmış. Hepsini sıfır vuracağım. Vur bakayım. Bu bize 40 katı, hiç sorun yok. Okey. Diğer sorumuza geçeceğim bir dakika. Tamam. Bir dakika geçemedim. La geçemeyeyim. Oha, bir tane nasıl vurarsın? Ligler ne? Liglerde kaçıncı kupadasın? O kupa değil ki. Bir dakika göstereyim. Bir dakika. Arkadaşlar 16'sını tamamladım. Yani o kadar da iyi bir tamamlayış da bulunamadım. Bir dakika arkadaşlar. Canı şunu daha çok olduğu için kullanıyorum. Yoksa yani kullanacak bir ejderha mı? Hemen göstereyim. 3136 yani o kadar da kullanacak bir ejderha değil. Hemen size şunun gücünü göstereyim. 5856. Bence 30 level için çok güzel bir ejderha. Yani şunun da canı mükemmel. 37.927 canı var yani. What? Lan bunun 49.000 değil. Arkadaşlar bunlar düşüyor mu ya? Allah Allah. Hemen diğer soruya geçelim. Hiç hile kullanmadım mı? Arkadaşlar hiç hile kullandım mı? Eskiden kullanmaya çalışmıştım. Ama şu an dediğim gibi kullanmaya çalışmıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar diplet yani kullanmak isteyenleri ki kullanmasınlar ama ben size bir bilgi vermek istiyorum. Diplep'ten ve diğer yani linkini veririm aşağıda. Link değil de ismini veririm. Oradan hile kullanabilirsiniz ki kullanmayın. Lütfen kullanmayın. Dediğim gibi zaten Okan Can ve Tahsin YT ikisinin de kanalları açıklamada var. Bunları duyurdu. Kullanmayın, bunun açılış yolu yok dedi. Diğer sorumuz da buradan zaten. Titan'ı aldın mı? Yani şu ejderhadaki Phantom ejderhasındaki gökkuşağı diyarındaki Titan'ı aldın mı demek istemiş arkadaşımız. Arkadaşlar daha Titan'ı alamadım ve 11 adım uzaktayım. Ve bunu alabileceğimi de düşünmüyorum.
Arkadaşlar en sonunda kaç istiyor biliyor musunuz şu Titan için? 4900'e kadar gidiyor yani. Bizim ama yani hile kullananlar yani alabilir ama biz alamayız yani hile kullanmayanlar biraz zor o. Yani almak zor. Yani benim şöyle şeylerim var, adalarım var. 4 adam var ve o kadar çok ejderham yok. Zaten bunu bir şey bir süreden sonra doluyor. Şu şeyler, hamleler. Pardon, jetonlar doluyor. Yani ondan bir kere de ben mesela 3000 tane yapabilirdim ejderha besleyerek. Yani ama yapamıyoruz. Bu arada 35 levele çıkaracağım artık ejderhalarımı. Hemen göstereyim şöyle. Görüyorsunuz. Sizce 20 saatlikti bu. Sizce ne çıkacak? Merak ediyor musunuz? Ben merak ediyorum. Kendi hesabımı kullanıyorsun. Hayır arkadaşlar, kendi hesabımı kullanmıyorum. Eskiden babamın hesabında oynuyordum ve bayağı gelişmiştim. Kendi hesabımı hemen göstereyim size. Yani babamın hesabından oynuyordum ve bayağı bir gelişmiştim. Buna girmek istedim. Yineden. Çünkü baksanıza ya. Şu iki ada tamamlanıktı. Ben biraz daha geliştirdim. Her neyse ben size kendi hesabımı göstereyim. Ve arkadaşlar giriş yapılıyor. Hemen giriş yapılırken diğer soruya geçelim. Arenalarda kaç tane kupam var? Yani benim eski hesap, yani değiştirdiğim hesapta 6000 herhalde 901 falan olması gerek. Ha bunları <laughs> veriyordu zaten öyle. Çok geride kalmışım yani, ne zamandır girmiyordum. Bir hafta oldu. Yani eskiden falan oynamıyordum. Bir hafta önce girdim ben. Bir lan yürü git, ben bunu bir vermem. Vermem. Time out diye program dursun. Okey, bulacağım zaten. Neden bana 6 tane veriyor? Arkadaşlar birilerine 6 ve başka birine ise aa, benim 2 tane kuluçkam doluymuş. Her neyse. Birine 6 mı veriyor mesela bu hani jetonlardan altın toplayarak, bazılarına 3, bazılarına 5. Bana 5 veriyor eski diğer hesabıma. Bir dakika kardeşim. Evet. Yok. No. Veriyor ama buna demin gördüğünüz gibi bakın 6 veriyor. Neden? Harbi 10 verenler falan da vardır o zaman. Yeni Aga 462 bin yemeğe 165 taş verilmez. İmkansız. İmkansızım. İmkansız diyor bana. Kardeşim Doğukan Tan ismim. Okey. Hemen seçelim. YouTube mut koyamıyor muyuz? Şunu koyayım. Okey. Giriş.
Aga ya. Neyse ismimizi de değiştirsek iyi olurdu. Garantiler olasılar diyor oraya. Her neyse. Hemen şunları da toplayayım ben. Diğer sorumuza geçiyorum. Kaç ne? Ha, o soruyu yapmıştık. Kaç tane Instagram hesabım var? Çünkü senin hakkında bayağı bir Instagram hesabı gördüm ben diyenler var. Evet. <clears throat> Bir Zula hesabım var. Bir de yani normal hesabım var. Onun dışında yok. Zula oynuyor musun? Veya PUBG Mobil mi Lite mı? Evet, Zula oynuyorum. PUBG'de oynuyorum. PUBG Lite oynuyorum. Açıklamada ismimi de ikisinin ismimi de bulabilirsiniz. Artık konuşamadım ya. Yani isimlerimi bulabilirsiniz her iki oyunda. En sevdiğin oyun Dragon City. Şu an Dragon City ikinciyi sorarsanız ben eskiden yani Dragon City'ye başlamadan önce Zula'yı en sevdiğim oyundu. Şu an ise Dragon City. Diğer sorumuza geçeceğim. Oyun yani kendi hesabın konuşamadım. Kendi hesabını yan hesabını meydan okuttur. Oga ben Okan abi ne ara 6-0 yenilmişim. Hemen şunu koy. Ne? Yendim artık. Bir dakika şuna bakacağım. Arkadaşlar 8000 can. İğrenç ama 1500 güç mükemmel. Hemen geçelim. Arkadaşlar video ben bilmeden biterse çok üzülüyorum. <laughs> Ben bunları nasıl yeneyim ki? Aga ejderhalar iğrenç. Okan abi saldırı yapacağım bir de. Şunu öldürek bari. Takıl. Ana. With the mic. Okan abinin profiline bakmak istiyorum da. Her neyse. Arkadaşlar ittifak. Fuck küfür ya. O da küfür sayıyor. Yani İngilizce bunlar. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Diğer sorumuz ise aboneleri hemen nasıl kazandın? Hemen nasıl kazandın? Soruya bak. Nasıl kazandım? Instagram'dan tabii ki de ismimi duyurarak böyle ve yan hesaplar açtım. İki tane de yan hesap açtım yani. Söyleyeyim. Şunu şuradan bir tane savaş yapalım.
Kaç tane ejderham var? Herhalde 132 olmuş. Gerk. Gerk. Ne diyeyim oğlum ben. Kaç levelsin görüyorsunuz zaten. Şeylerde falan. Videolarında falan. 44 levelim 44. En güçlü ejderham. En güçlü ejderham biraz önce gördüğünüz gibi ne ejderhası lan? Gökyüzü kralı ejderhası. Aga nasıl tek atabiliyor? Öldürsene şunu. Çok sinir bozucu ya. Artık öldür şunu lütfen. Diğer kanalların kaç abone? Biri 22, biri de yani o sayılarda biri de. Herhalde ya 23 ya da 25 falan olması gerek. Aga sen de iğrenç bir ejderhasın. Ciddiyim ya. Yani bu ejderha ben iyi sanıyordum. İğrenç bir ejderhaymış yani. Lütfen öldürme. Aga tek attı adam. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Hemen diğer soruya geçeceğim ve zaten iki tane sorumuz kaldı. Ha, sonuçlar diyor. Bir dakika. Biz nasıl kazanmışız? Ha. Ben hiç oynamadım ki. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Hı? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ben hiç oynamadım. Uy. Arkadaşlar bir de yazmış ki bir dahaki kahraman yarışının ne zaman geleceğini biliyor musun? Arkadaşlar 17 Haziran'da geliyor. Hile yapmak hile yeter ya. Hile yapacaklar. Hazırlanıyor. Hile yapmayın ben diyorum. Lütfen diyorum. Artık hilelerden bıktık diyorum. Bıktık ya, bıktık. Artık bir yenilik yapılsın ya. Bıktık artık, bıktık. Dediğim gibi son bir sorumuz kaldı. Bıktık artık şu hilelerden ya. Öyle çok hileler var, hile var ki. Eğitim hatta kardeşim. Zeus. Deus mudur, Zeus mudur neydir? Diğer soruyu da geçeceğim. Sence en iyi Dragon kanalı hangi kanal? Bana göre benim ama yani ben hariç sorarsanız tabii ki de Okan Can. Ama o da olmazsa neydi? Tahsin Niyeti. O Türkiye'nin zaten en iyi Türkiye'nin en iyi Dragon City YouTuber'ı. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Bitiremedim lan.
As a maniac on the
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем.